Bitcoin en kritik direncini geçti. Günlerdir devam eden fiyat sıkışması sonunda bitiyor. Kırılım yukarı doğru geldi. Ethereum Bitcoin'e karşı üç senelik desteğini tutmaya devam ediyor ve ilk defa yükseliş mumu yaktık. Bunun altcoin'ler için anlamı nedir? Bitcoin yarılanmasının gerçekleşmesine sadece on gün kaldı. Planımız çok iyi çalışıyor. Bitcoin fiyat yapısını incelediğimizde iki bin yirmi fiyat hareketleriyle birebir aynı ilerlediğini görüyorum. Arkadaşlar bu videoda anlattığım her şeyi sizlere göstereceğim. Ayrıca E T F firmalarını konuşacağız. Likidasyon seviyelerini konuşacağız. Bitcoin kritik direnci geçtikten sonra altcoin'lere para akışı hızlanmaya başladı. Bu para akışının en çok hangi altcoin'lere gittiğini, yükselişlerde hangi altcoin'lerin ön plana çıkacağını konuşacağız. Biliyorum zaten beğeniyorsunuz ama videomu durdurup videoya başlamadan önce buradan beğenileri beş yüzün üzerine çıkartırsanız ve buradaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz çok memnun olurum. Halving gerçekleşmesine sadece on gün kaldı. Ondan sonra günlük Bitcoin üretimi dokuz yüzden dört yüz elliye düşecek. Arzın bu kadar kesilmesi yeni bir alıcının senede yüz altmış dört bin iki yüz elli adet Bitcoin almasına eşdeğer bir durum arkadaşlar. Heyecanlanmayan varsa yüz altmış dört bin iki yüz elliyi Bitcoin fiyatıyla çarpsın ve piyasaya girecek eşdeğer parayı görsün arkadaşlar. Kısa vadeli gün içi alsatlarımıza geçmeden önce size göstermek istediğim iki tane grafik var. Bunlardan birincisi şu an karşınızda gördüğünüz Bitcoin'in iki bin yirmi yılındaki hareketleri. Hareketler şöyle gerçekleşmiş. Bakın bir numarada yükselen trend var. Daha sonra iki numarada yükselen tepelerin yaptığı bir görüntü var. Ondan sonra iki numaradan üç numaraya bir düşüş var. Ve bu düşüş yüzde on yedi olmuş. yüzde on yediyi kesinlikle geçmemiş arkadaşlar. Sonra üç numaradan dört numaraya çıkış ve bir A T H yapmış aslında burada Bitcoin. Ufak da olsa on dokuz bin dokuz yüzlere kadar çıkmış. Ufak da olsa bir A T H yapmış. Ardından dört numarada fiyat akümüle olmuş. dört numaradan beş numaraya düşüş gerçekleşmiş. Yine yüzde on yediden daha az bir düşüş. Ondan sonra beş numara bir dip bölgesi olarak çalışmış ve beş numaradan sonra Bitcoin yukarı doğru rally yapmış arkadaşlar. Ve yirmi günde yüzde yüz kırk yükselmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım fiyat şu anda nasıl ilerliyor? Arkadaşlar fiyata bakar mısınız? Birebir aynısı. bir numaraya bakın. Yükselen dipler yapmaya, yükselen trend yapmaya devam ediyoruz. Ardından iki numara yükselen tepelerin yapıldığı yükselen trend. iki numaradan üç numaraya düşüş ve sadece yüzde on yedi buçukluk bir düşüş. Yani iki bin yirmi ile aynı.
Daha sonra üç numaradan dört numaraya bir yükseliş. dört numarada bir akümülasyon süreci. Bakın fiyat burada bir yatay hareket etmiş. Daha sonra dört numaradan beş numaraya düşüş ve altmış dört altmış beş bin dolar beş numara için dip olarak çalışmış arkadaşlar. Şimdi aslında olması gereken iki bin yirmi hareketlerine baktığımız zaman beş numaradan yukarı doğru çok sert bir hareket yapmamız. Bu kadar benzerlik tesadüf değil arkadaşlar. Bence bunu herkes takip etmeli, dikkate almalı diye düşünüyorum. Gelelim E T F firmalarına ve bugünkü yükselişe. Arkadaşlar yeni haftaya başladık. A B D piyasaları henüz açılmadı. üç dört saat sonra açılacak. Açıldığında muhtemelen E T F firmaları yine alım yapacak. Çünkü trend o yönde devam ediyor. Geçen hafta E T F firmaları haftanın ilk gününde seksen beş milyon dolarlık satış yaptılar. Daha sonra kırk milyon dolarlık alım yaptılar. Daha sonra yüz on üç, iki yüz on üç ve iki yüz üç milyon dolarlık alım yaptılar. Bakar mısınız arkadaşlar? Eksiden yavaş yavaş artıya dönen, artarak devam eden bir alım var. Şu anda da trendin aynı şekilde devam edeceğini beklediği için piyasa, A B D piyasaları açılmadan önce herkes bir hazırlık yapıyor, alım yapıyor diyebilirim. Likidasyon seviyelerine baktığım zaman yukarıdaki likidasyonlar temizlenmiş durumda. Yukarıda herhangi bir likidasyonumuz yok. Aşağıdaki en yakın likidasyonumuz altmış dokuz bin seviyesinde. Ama altmış dokuz bin seviyesine gelmeden önce yukarıda yetmiş bir bin dört yüz dolar bölgesi var. Arkadaşlar yetmiş bir bin dört yüz daha önce çok ciddi bir direnç olarak çalışıyordu. Şimdi fiyat buraya geçer geçmez üzerinde birazcık kalıcı olduğumuz için piyasalar bu desteğin çalışacağını düşündüğü için buralardan yüksek kaldıraç long açtılar. O sebeple bizim de likidasyon seviyelerine baktığımız zaman takip edeceğimiz en yakın destek yetmiş bir bin dört yüz dolar olacak arkadaşlar. Son dört saatte kriptolarda gerçekleşen para akışına baktığım zaman dışarıdan para girişi çok iyi. En çok para Bitcoin'e girmiş tabii ki E T F olaylarından dolayı. Daha sonra B N B, Pepe, Apex, Ton, Fil, Jup, Fedcoin'e para girişleri çok iyi. Ayrıca Dogecoin'e de para girişleri gayet iyi arkadaşlar. Yükselişlerde bu coinler ön plana çıkacaktır. Bunları radarınıza alabilirsiniz. Bitcoin'i saatlik grafikte incelediğimde genel resimde şöyle bir görünüm var. Bakın burada yukarı devam eden bir rally. Daha sonra burada gerçekleştirdiğimiz bir dağıtım süreci var arkadaşlar. Bu dağıtım sürecinden sonra aşağı doğru sert bir düşüş. Bu düşüşün ardından burada bir toparlanma süreci. Dip bölgesi arkadaşlar. Akümülasyon süreci diyoruz. Ve buradan sonra yükselen trend. Bu yükselen trend de aynı şekilde devam ederken tam buradaki gri bölge geçilir geçilmez burası altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş bin dolar psikolojik direnci. Zaten burada yetmiş bin üç yüz seviyesinde bir likidasyon da vardı. Bunu dün akşamki analizimde de paylaşmıştım. yetmiş bin üç yüze kadar fiyat geldi. Ardından tekrardan altmış sekiz bin dokuz yüzlere kadar bir düşüş yaşadı. Şimdi yeniden gri bölgedeki likidasyonun temizlenmesiyle beraber çok sert bir yükseliş yaptık. Şu anda da fiyat yetmiş iki bin üç yüzlere kadar geldi arkadaşlar. Fiyat yetmiş iki bin üç yüzde çok olumlu.
En önemlisi ama yetmiş bir bin üç yüz dolar, yetmiş bir bin dört yüz dolar bölgesinin üzerinde bir rahatlama gelecektir arkadaşlar piyasaya. Piyasaya gelen rahatlama hem Bitcoin'i daha rahat yukarı götürecek hem de altcoin'lere para girmesini sağlayacak. Keza bununla beraber yetmiş bir bin dört yüz bölgesinin geçilmesiyle beraber Ethereum Bitcoin'e göre performansı bile artmaya başladı. Bakın gri bölge üç senelik devam eden Ethereum'un Bitcoin'e göre tuttuğu destek arkadaşlar. Burası aslında altcoin'lerin de performansını bizlere gösteriyor. E T H B T C aşağı doğru düşmeye devam ettiğinde Bitcoin dominans artıyor. Ethereum performansı daha kötüye gidiyor. Ama burası yükseldiğinde arkadaşlar bu üç senelik destek çalıştığında hem Bitcoin yükseliyor, hem Ethereum yükseliyor, hem Ethereum'a bağlı altcoin'ler başta olmak üzere diğer altcoin'lere para akışı artmaya başlıyor. O sebeple bence bugünün en önemli olayı Bitcoin'in yetmiş bir bin dolar üzerine çıkması ve orada kalıcı olmasıdır arkadaşlar. Bitcoin fiyatı orada kaldığı sürece Ethereum Bitcoin'den daha iyi performans gösterecek. Altcoin'lere para akışı artacak diye düşünüyorum. Zaten genel olarak Bitcoin'i incelediğimizde de arkadaşlar dört saatlik grafiğe eskiden beri bakacak olursak şu anda gerçekten güzel bir görünüm var. Çünkü siz de benimle beraber takip edin bakın. Fiyat elli bir bin dolarlardan yukarı doğru sert bir yükseliş yaptı. Bu yukarı doğru sert yükselişin ardından burada bir likidasyon geldi. Dağıtım süreci değil, likidasyon geldi. Daha sonra yükselen trend devam etti arkadaşlar. Ve burada yetmiş üç bin dokuz yüz dolar bölgesine kadar çıktık. Asıl dağıtım burada başladı. Çünkü dağıtım yavaş yavaş olur. Buradan sonra Bitcoin fiyatı düşmeye başladı arkadaşlar. Ve ilk dip noktamızı altmış bir bin dokuz yüz bölgelerinde yaptık. Burada fiyat alıcı buldu ve yukarı doğru sert bir tepki aldık. Fakat yukarı doğru aldığımız sert tepki buradaki satıcılar kadar güçlü olmadı bakın. Çünkü burada bir alçalan tepe oluşturduk. Burada fiyat tekrardan satılmaya başlandı. Dağıtım süreci başladı ve düşüş geldi. Buradaki en kritik nokta burası. İkinci defa alıcılar devreye girdiğinde fiyatın buraya kadar düşmesini beklemediler. Yani yükselen bir dip oluştu arkadaşlar. Ve burada devreye giren alıcılar bir önceki satıcılardan bile daha güçlüydü. Çünkü fiyatı bir önceki tepe seviyesinin yukarısına taşıdılar ve burada bir yükselen tepe oluştu. Fiyat yetmiş iki bin dolarlara kadar geldi. Bir önceki tepe noktamızda yetmiş bir bin dört yüz dolardı zaten arkadaşlar. O sebeple yetmiş bir bin dört yüz dolar üzerinde Bitcoin'in karakteri, fiyat yapısı yukarı doğru değişmiştir diye düşünüyorum ben. Zaten bu sebeple piyasa rahatladı. Zaten bu sebeple Ethereum Bitcoin'e göre daha iyi performans göstermeye başladı. Zaten bu sebeple altcoin'lere para girmeye başladı. Arkadaşlar ben bu analizlerimin hepsini sizlere Telegram'dan, Twitter'dan, Trade takımımdan paylaşıyorum. Hatta bakın dün akşam bir işleme girdik. İşleme girdiğimiz Link Coin on yedi nokta altmış beş dolardan girdik. on yedi nokta elli beşi stop olarak koyduk arkadaşlar. İşlem bir iki centle stop olmadı. Ama bakın stop ne kadar yakındı. Fakat yükselişe bakın arkadaşlar.
Öyle bir işlem yakaladık ki çok ama çok güzel kar getirdi. Biz on sekiz sıfır üçe T P koyduk ama fiyat gitti ve gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakın bu işlemleri burada Telegram kanalımda takip edebilirsiniz, görebilirsiniz. Ayrıca isterseniz benim trade takımıma bile gelebilirsiniz. Bakın dünkü işlem burada ve her gün işlem atmaya devam ediyorum. Bakın Ethereum'a üç bin dört yüzden long girdik. Ethereum'a üç bin üç yüz seksenden bir daha long girdik. Bitcoin'e altmış dokuz bin yüz elli birden long girdik. Sürekli bu işlemleri sizlere paylaşıyorum. Eğer siz de trade takımıma gelip bu işlemleri benimle birlikte görmek istiyorsanız tek yapmanız gereken videoyu durdurup videonun altına gelip buradan ömür boyu indirimli M E X C kayıt linkinden borsaya kayıt olmak ve işlemlerinizi orada yapmak arkadaşlar. Eğer daha önceden hesabınız varsa hiç problem değil. Hemen linke tıklayıp farklı bir mail adresiyle ikinci hesabı açabilir, işlemlerinize o hesapta devam edebilirsiniz. Hatta yeni kayıt olanlara M E X C bin dolara kadar bonus bile veriyor arkadaşlar. Yani bedavadan para alıp borsayı denemiş oluyorsunuz. O sebeple mutlaka katılın derim. Katılırken de mutlaka buradaki linke tıklayın, öyle katılın derim. Çünkü buradaki linke tıklayıp kayıt olursanız hem benim trade kanalıma gelmiş olursunuz ücretsiz bir şekilde, hem bana destek olmuş olursunuz, hem de işlem ücretlerinde ömür boyu indirim almış olursunuz arkadaşlar. Gelelim ortalamalar bazında Bitcoin'e. Arkadaşlar bakın dünkü yükseliş tam on üç günlük hareketli ortalamadan destek buldu. Buradaki mavi çizgi fiyata öyle bir destek verdi ki günlükte bile daralan üçgen yukarı doğru kırıldı. Bir önceki tepe noktası inanılmaz güçlü bir direnç olan yetmiş bir bin dört yüz dolar bölgesi geçildi. Bundan sonraki hedefimiz yukarıdaki en tepe noktası yetmiş üç bin dokuz yüz A T H bölgesi olacak arkadaşlar. A T H bölgesi geçildikten sonra da yetmiş altı bin beş yüz, seksen bin ve seksen dört bin sıralı hedeflerimiz olmaya devam edecek Bitcoin için. Hemen gelelim Ethereum'a. Ethereum'da beni takip edenin kaybettiği gerçekten çok az görülüyor arkadaşlar. Çünkü analizler birebir çalışıyor. Fiyatı da ezberledim gerçekten. Kapatsam gözlerimi mumları herhalde tekrar tekrar çizebilirim. Yukarıdaki en önemli direncimiz üç bin altı yüz elli, üç bin altı yüz yetmiş beş. Bunu zaten sizlere her gün gösteriyorum. Hedefimiz burası olmaya devam ediyor. Buranın altında üç bin dört yüz seksen önemli bir desteğe dönüştü. Bakın buradaki kanalı tekrar edip burada da aynısını yaşayabiliriz. Üst bandımız üç bin altı yüz elli, alt bandımız üç bin dört yüz seksen olarak Ethereum'da fiyat yapısı devam edebilir. Çünkü Ethereum günlükte Bitcoin gibi daralan üçgeni yukarı doğru kırdı. Fiyat yapısı çok olumluya döndü, doğru. Ama bir önceki tepe noktasını geçemedi. Bitcoin bir önceki tepe noktasını geçti arkadaşlar, bakın. yetmiş bir bin dört yüzü geçti. Ama Ethereum henüz geçemedi. Yukarıda üç bin altı yüz elli, üç bin altı yüz yetmiş beş aynı Bitcoin'deki yetmiş bir bin dört yüz dolar gibi çok güçlü bir direnç arkadaşlar. O yüzden Ethereum'un yukarı doğru kopmalar yapması için en azından buradaki gri bölgenin üç bin altı yüz elli, üç bin altı yüz yetmiş beş doların yukarı doğru kırılması lazım diye düşünüyorum.
Ancak o zaman hedeflerimiz yukarı doğru daha da büyüyecek. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.